Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Minecraft Waka İsland mıydı? Ne? Öyle bir map oynuyoruz arkadaşlar. Zaten baştan görürsünüz yanlış söylediysem de. Başlayalım, böyle açtım ben direkt, böyle bir şey geldi yani. Shader oynayacağım herhalde. Kasarsa da belki kapatabilirim. Bakalım hani inceleyelim biraz. Diyor ki Cesur Oyun'u çok severim diyor burada. Hani İngilizcesi olmayan arkadaşlar için çeviriyorum. Ve bizi buraya attı. Tamam. Welcome to Waka'ymış arkadaşlar. Wiki değil, tamam. Waka. Versiyon 1.1.0. Şimdi ben muhteşem İngilizcemle şey yapacağım şimdi. Bu arada İngilizcem 37, çok pis. Çok güzel İngilizcem yani. Diyor Cesur Oyun kanalına abone olun diyor. Çok sevdiğim bir arkadaşım. İşte burada da aynısını diyor. İşte çok süper bir kanal. İşte çok güzel falan. Buradan başlayabiliriz. Şaka yapıyorum bu arada. Credits board, yani kredi tablosu. Tamam. Map builder yazıyor. Xona Jobs'e helal olsun. Ya burada bir şeyler yazıyor. Siz bunlara bakın, adamlar bayağı bir şeyler koymuştu. Tamam. Aa, bir şey yazıyor. Adam ölmüş, tamam. Rip yazıyor. Adam ölmüş. Tamam, başlayalım abi. Umarım güzel bir seri olur. Map'i sadece gördüm ve indirdim, hoşuma gitti. İndirdim. Hani videosunu falan izlemedim. Belki çekilmemiştir. Onu da bilmiyorum. Ve yanlarda adalar var ve biz burada gelişmeye çalışacağız. Umarım güzel bir seri olur. Konuk falan alacağım yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi bende tahta falan yok. Burada var mı? Burada tahta yok galiba. Şu yan adaya gidip alacağız büyük ihtimal. Tahta göremedim. Bu şeyler pek de güzel bir pek ama şöyle elim falan blokların içine geçiyor şöyle. Nasıl oldu? Ha, şöyle bakın, saydam oluyor böyle. Ama beğenmedim mi? Aynen, bak burada ada var. Oraya gideceğiz. Dur şimdi geri dönemeyiz falan, tamamlayalım yolu. Domuz falan var, onları yiyeceğiz herhalde. Pişireceğiz falan. Acıkınca keseriz. Yani şimdilik boş boşuna hayvanı katletmeyelim. <clears throat> Hemen şuraya gidelim. Dediğim gibi hiç önceden bir tecrübem yok bu map'te. Direkt şu an başlıyorum. Hatta belki adada ağaç bile vardır, onu da görmemişimdir belki de. Alalım hemen.
İşte bu map'i indirdim arkadaşlar. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız veya videoyu beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın. 50 like falan geldiğinde daha fazla video çekesim geliyor. Hani 50 like falan geçtiğinde. Bu arada arkadaşlar yaklaşık 700 abone falan olacağız. Hepinize de teşekkür ederim. Hani bu kadar fazla abone geldiği için. Ve tekstür pack'te şöyle bir hata daha var. Aynen. Görüyorsunuz. Şimdi ben kaynak paketi değiştirmeyeceğim ya. Şimdi video kayar falan. Tamam, bunu da alalım. Tamam, şimdi bunlarla gelişeceğiz herhalde. Ops, tamam. Bir dakika, şunu da alacağım ben. Garantilemek istiyorum. Düşmek istemiyorum ya. Ultra... Ah, bunu almamışız. Ops, tamam, kapıyı da kapattık. Şimdi şunu alalım abi. Hadi be, bir bitmedin. Tamam. Şimdi buradan ben Ultra Pro parkurcu Mertcan. Evet, geçti burayı da. Ha, biliyorsunuz ben biraz profesyonel olduğum için. Lan! Ay, lag oldu galiba. Lag gerçekten. Abi bu shader'da iyice sorun var yani, değiştirebilirim shader'ı. Şu an fazla shader yüklü değil. Şunlar yüklü. Fazla bir shader yüklü olmadığı için bir şey yapamıyorum. Abi adaya ağaç niye koymadınız? Dur, keşke fidan alsaydım oradan. Bir daha gidebilir miyim? Mahsur yoksa bir tane fidan çıkartmak isterim yani. Aynen çıktı. Diğerleri de düşer zaten, alırız. Abi ultra pro parkur. Ha tamam. Aşağıda da lav büyük ihtimal. Aynen lav. Oo, şurada bir şeyler var. Ama ölme riskimiz de var. Keep inventory kapalı büyük ihtimal. Hiç de değiştirmeyeceğim hani giden gidecek yani. Hemen şunu alalım. Bu arada çok az FPS alıyorum, onu da söyleyeyim yani. Fazla bir FPS'im yok şu an shader'da. O kadar iyi bir bilgisayara sahip değilim. Hemen taşları kazacağım ve daha iyi itemlar bulmaya çalışacağım. Büyük ihtimal adanın bir yerlerinde böyle şeyler var. Hani güzel itemlar var. Aa, ben videonun süresine bakamayacağım. Çok da uzun olursa da keserim herhalde videoyu. Hani bazı böyle taş falan kastığım yerleri de keserim herhalde. Mesela taş falan bittiğinde adada jeneratör falan yaparız. Burada su var zaten aslanlar gibi. Aşağıya da ineriz şu su olan yere. Oradan da güzel bir şey yaparız. Ya map şu ana kadar gördüğüm için güzel gibi yani. Fakat şu şeyi beğenmedim. Adaya ağaç koymamışlar. <laughs> Fazla kasılamayacağız herhalde ağaçtan. Başka yanlarda da adalar var herhalde. Gördüğüm kadarıyla var. Abi şu tekstür pack dışarı falan görüyor. Tekstür pack'le alakası yok hatta. Shader'la var.
Ah çok fazla var ya. Şunları alayım da. Abi aklıma şey geliyor ki de bir. Hani bir tane manyak kadın var ya, şeye çıkıyor. Esra Erol'a çıkıyor. Yok Esra Erol muydu? Zuhal Topal mıydı? Neydi? <laughs> Hadise'nin şarkısını söylüyor. O aklımda kaldı, az önce izledim. İstersen bana ukala mukala. <laughs> O ikide bir aklıma geliyor. Aa çok komik o ya. Onu izleyin. Bom bara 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 baram. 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 Bara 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 baram. Bu arada Eray'ı bir daha göremeyebilirsiniz. Hani bayağı bir sorunlar çıktı. Benimle alakalı değil, onun ailevi durumlarıyla alakalı. Eray'ı bir daha göremeyebilirsiniz yani. O da üzücü bir durum. Fakat abi sen niye benim burnuma giriyorsun? Ya çek. Ne kodumun çocuğu seni. Bir tane domuz vardı lan. Galiba bir ya da iki vardı. Herhalde onları çiftleştirip büyütecektik. Fakat ben kestim. Abi bir dakika, çubuğumuz yok muydu? Abi çok pis lag oluyor şu an şeyden. Shader'dan dolayı. Hani böyle item alıp verdiğimi göremiyorum. Aa, sürekli huş odunu gelecek herhalde. Çünkü sadece bu var. Burada. Marketi falan var mı acaba buranın? Bilmiyorum, ben biraz kürek alıp dedim. Kürek yapıp biraz şey kasacağım. Şuraları düzleyeceğim diyeyim yani. Bunları düzledikten sonra da artan işte bana kalan topraklarla da diğer adalara gideceğim arkadaşlar. Diğer adalardan da işte chest, toprak diyormuşum işte ağaç falan vesaire alacağım yani onları da. Bayağı bir kasılırsak güzel olur yani. Güzel bir map aslında. Aşağıda indirme linki olacak büyük ihtimal, unutmazsam koyacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Çok iyi ya. Abi bayağı uğraşmış adam herhalde yaparken. Ben de bir ara böyle şey sevdam vardı. Bu arada yine uçak geçiyor ya. Çok fazla şey sevdam vardı. Böyle map yapma sevdam vardı eskiden. Böyle build sevdam vardı. Böyle ileride böyle map yapacağım nasıl edecek falan. Hani ama işte yapamıyordum işte. Ne bileyim, adam falan toplayamıyordum. Öyle oluyordu. Mesela şey yapmıştık biz. İsmet'e de mesela ilk hayran haritalarında bizim arkadaşlarla yapmıştık. O da çok güzel olmuştu yani bence. Abi yaratık falan da çıkacak değil mi birazdan?
Şöyle gidelim. Abi lav ne kadar parlıyor be. Buraya kadar ışığı geliyor yani, topraklara kadar. Shaders da güzel arkadaşlar ama işte şöyle bug'ları var işte. Onlar biraz kötü. Şu an 23 FPS alıyorum yani. Size kasar gözükür mü bilmem. 30 FPS renderlayacağım. Ops. Oğlum çok uzak. Acaba yetişecek mi? Ah, şöyle gideceğim. Tam buradan sonra böyle. Şöyle. Abi ne kadar ışık vuruyor şey. Shader'ı kapatabilirim. Videoyu da durdurmak istemiyorum şimdi. Oyun kapanır <laughs> crasher falan diye korkuyorum yani. Tam katına geldik. Ha, yeter herhalde, 30 tane falan kaldı. Şimdi şöyle. Uf, oh, ne güzel duruyor be. Neyse. Gidelim. Benim de ekranda şuralarda bir yerde kırmızı bir şey çıkmış. Bakayım, aynen benim ekran monitörle ilgili herhalde <laughs> bir şeye yansıma. Burada da mantar ineği var. İki tane. Şimdi bunları almak gerekiyor arkadaşlar adaya. Çünkü bu inekleri alıp tabii bunlar oh. Tamam, aynen güzel güzel şeyler çıkıyor. Miselyum çıktı mesela. Bunlarla arkadaşlar işte abi lagını osuracağım ama ya. Bunlarla işte bu inekleri daha çoğaltarak böyle kaynak sağlamamız gerekiyor. Bu da güzel bir şey yani. Bir tane miselyumumuz var. Bunlardan mantar falan çıkar. Üstüne mantar ektiğimizde çıkar. Kemik tozuyla falan da büyütülüyor. Bu arada ne kolay da tamam, kolay iyidir yani. Abi çok dikkat etmem lazım. Ölürsem abi gelme ne olur. Yürü. Hadi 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 aşkım benim. Mucuk. Buraları aydınlatmak gerekiyor. Ah. Abi ben şimdi şeyi nereden bulacağım? Yatağı nereden bulacağım? Adaya da yatak koymamışlardır herhalde. Şimdi benim torç yapmam lazım. Şu an oraya koyuldu. Abi niye torç bug'ı var ya? Şey işte item bug'ı var. Of of. Abi etrafı da ışıklan şey böyle elimde gezince böyle ışıklandırıyor, güzel bir şeydir yani. Beğendim bayağı abi. Ay bu creeper'lar da patlar şimdi, gel. Gel abi. Aa, dıkş. Hayır hayır hayır. Ananı sikeyim. Abi sen crafting'i niye aldın?
Bu çocuğu. Crafting'imi ver. Uf, bok etti buraları ya. Bok etti gitti ya. Ah, şunları da şuraya koyalım madem. Abi hiç shader'la oynayasım gelmedi şu an, bayağı kastırıyor yani. Bu gece hep böyle mi geçecek ya? Abi kaç kaç. Hiç elleme. Ha, arkamdan geliyorlar. Vay ananı sıçayım. Öldük öldük öldük. Öldük. Aha, oyundan çıkmam lazım herhalde. Neyse o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Böyle işsizlikle geçti. Bayağı bir creeper falan patladı. İyi, bu bölümü kapatayım. Ardından da ikinci bölüm çekerim herhalde. Bilmiyorum. Ya başka zaman da çekebilirim. Uf, o Ender'ın gözlerine bak. Aa, gelme. Aa! Hepinize lanet olsun, lanet olsun, lanet pislikler. Nerede? Itemlarım nerede? Aa! Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Senin daha fazla gelmesini istiyorsanız. Abi bir dakika. Time set day. Abi yetki de yok. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Bay bay.